Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yepyeni bir Neverwinter videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoyu neden çekiyorum? Öncelikle biraz ondan bahsedeyim. Yaklaşık 3 yıl falan oluyor herhalde. 3 yıl önce çektiğim bir video. Mod 15 sularında. 50.000 izlendi arkadaşlar. Yani Neverwinter benim açımdan en çok izlenen videosu oldu. Ve o videodaki bilgiler şu anki modda, yani mod 20, mod 21, o bilgilerle hiçbir şey yapamazsınız. Ve hala en çok izlenen videom, en çok yorum alan videom o. Tabii o bilgiler o zaman için doğruydu ama şu zaman için doğru değil. Oyun sağ olsun her şeyi değiştirdiği için şu an için o bilgiler doğru değil. Onu bir söyleyeyim arkadaşlar. Bu videoda ne anlatacağım? Bu videoda en iyi olmak için yani DPS'ten bahsedeceğim. Tank'tan da birazcık değineceğim de. Tank oynamıyorum, DPS oynuyorum. En iyi olmak için yapmanız gerekenlerden bahsedeceğim. Ben en iyi miyim? Onu söyleyeyim. Değilim arkadaşlar. Hiç iyi değilim hatta. Şöyle üstüme bakınca zaten şunları değiştirmem gerekiyor. Yeni çıkan Fey setleri var. Genelde hep onlar kullanılıyor. Elimdekiler Raven neydi o ya? İsmini unuttum. Bir dakika. Yok, Ravenloft değildi. Şu The Cloaked'dan alınan Mirage silahları olması lazım. Mirage Shield, Mirage Longsword. Aynen, Mirage silahları. Herkes bunları kullanıyor. İtem leveli düşük olmasına rağmen. Düzeltilir diye bekliyordum. Düzeltmiyorlar da sağ olsunlar. Yani tekrardan işte Leonard'lar veya ne bileyim Zariel'in silahları kullanılır diyordum. Düzeltmiyor. Hala herkes onları kullanmaya devam ediyor. En iyi silahlar Mirage silahları. En iyi Bellboy'un set. Dediğim gibi Masterwork ya da Fey yeni çıkan setler. Bu da artık kalmadı. En iyi yüzükler de bunlar değil arkadaşlar. Yeni haritada, yani yeni gelen Sharandar'da biliyorsunuz, şöyle CTRL-J'ydi galiba, aynen. CTRL-J'den bakalım birazcık. Sharandar'a tıklayalım. Bütün ekipmanlar, en iyi ekipmanlar Sharandar'ın yine. Sadece bir iki tanesi boss avından çıkıyor. Bir tanesi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü aşırı güçlü. Diyor ki staminan 175'in üstündeyse Combat Advantage'ın 7500 artar diyor. Yani aşırı güçlü. Bunu da nasıl alacağınızı Sharandar'ı bitiriyorsunuz. K'ye basıyorsunuz. Epic Dungeon'dan Vault of Star 45k item leveli olmanız gerekiyor ama özelde girirsen gerekmiyor diye biliyorum. 45k olmanıza gerek yok özelde girirseniz. Bilmiyorum ya da gerek olabilir. Ama özelde girirseniz olmaması gerekiyor, öyle hatırlıyorum. Bu itemlerin hepsi oradan çıkıyor. Ya oyunu bütün mantığını Sharandar'a bağladılar. Bel boyun Sharandar olacak. Elinizdeki silah işte gördüğüm The Cloaked haritasından olacak. Düzeltmediler hala.
Pantolon olarak defans kullanıyorlar da yine şu üstümdekini kullanıyorlar damage arttırmak için. Stamina işte %75'in üstündeyken %3 damage, bunu kullanmaya devam ediyorlar. Herhalde üstünde kullandığım tek doğru şey o. İşte elimizdeki taşların hepsi, eğer DPS oynuyorsak bakın bende Radiant var. Yüzüklerde Radiant var. Radiant çöp oldu. Assassin koymanız lazım veya eksiğiniz neyse onu koymanız lazım. Companion kısmında bu Companion Booster Total %75. Bunu nasıl sağlıyoruz? Buradakilerin turuncu ve mor olması lazım. Mitik olması lazım daha doğrusu. Bakın bende 5 tane mitik, 5 tane turuncu var. Yine de %75, daha %100 olmadı. Yoldaş itemlerine de değineceğim. Yoldaş itemlerini alabilirsiniz bir tek bu sayacaklarımdan. Onlar kolay alınıyor. Kolay değil de onu da anlatacağım. Mount sekmesinde bakın burada da aynı mantık var. Eğer sizin binekleriniz, nasıl diyeyim? Şuradan göstereceğim galiba. Aynen. Bakın binekleriniz, mesela benim bir tane turuncu var. Yok, bir tane olmaması lazım. Bir tane mi varmış? Aynen. Bir tane turuncu, 3-4 tane mitik var. Ve benim aldığım total booster %52. %100 olacak. %100 olması lazım. Bineklerinizi güçlendirerek yapıyorsunuz. Aynı şekilde companionlarınızı güçlendirerek %100 yapıyorsunuz burayı da. Yoldaş itemleri konusuna gelelim. Hızlı anlatmaya çalışıyorum çünkü Neverwinter videoları genelde 30 dakikaya kadar buluyor. O yüzden böyle hızlı konuşuyorum, hızlı anlatmaya çalışıyorum. Kusura bakmayın anlayamayan varsa. Hele ki oyuna yeni başlayanlar zaten muhtemelen anlamaz. En azından bir 80 level olmanız lazım anlayabilmek için. Nerede kalmıştık? Heh. Yüzükler arkadaşlar kesinlikle VOS'tan çıkan yüzükler. VOS dediğim Vault of Star. Yani o az önce gösterdiğim Sharandar'ın zindanı. Bakın 4500 kritik strike veriyor. Bizim kendi yüzüklerimiz 2500 falan veriyor. Maksimum 3000 veriyor. Ve işte Forte'yi yürürken arttırır falan filan güzel özellikleri var. Yüzüklerin hepsini VOS'tan almanız lazım. Kıyafetlerin çoğunu VOS'tan almanız lazım. Sharandar takıları kullanmanız lazım. Yoldaş itemlerini Sharandar'dan almanız lazım. Bir tek bunları alabilirsiniz. Bunların artı 5'leri falan yok mu? 1300 item level. Bana şu geldi bir tek. Leş gibi. Galiba hep artı 3'leri var. Aynen. Critical Strike Combat Advantage. Mesela bu bayağı güzel. Bakayım burada. Ha, bahsettiğim setler bunlar arkadaşlar. Benim gördüğüm DPS'lerin çoğu şunu kullanıyordu. Bu üçünü kullanıyor. Bunu kullanıyor. Bir de neydi? Stars'ı kullanıyordu galiba. Bir de şunu kullanıyordu galiba. Bilmiyorum, tam hatırlamıyorum. Ama bunlardan bu setlerden bir tanesi. Bir tanesi tank için, bir tanesi DPS için zaten.
Bunları zaten Sharandar kendi veriyor. Bunlar da eski Sharandar'ın itemleri. Yoldaş itemlerinin nasıl çıktığı konusunda detaylı bir anlatma yapmayacağım. Eğer istek gelirse işte ben gidiyorum bulamıyorum diyen olursa falan anlatırım. Ya da buradan hiç ayrılmadan anlatayım. Arkadaşlar Sharandar'a gidiyorsunuz. Bir tane pano var. Karşınıza pano çıkacak. Sizde işte buraya git görev al demiyor. Bir tane pano var. Zaten girişten çok uzakta değil. O panodan iki tane görev alıyorsunuz. Birinci haritada işaretli yaratık öldürme. İşaretli yaratıklar kırmızı yaratık. Böyle üzerinde defter gibi bir şey oluyor kesmeden önce. Onları öldürdükçe puanınız artıyor ve her gün yapabiliyorsunuz. Aynı ME mantığında, Master Expedition mantığında, fakat birazcık daha zorlaştırmışlar. Yani neye göre zorlaştırmışlar? Çünkü herkes arıyor. Herkes bakıyor. Böyle ya tilt olursun yani. Böyle harbiden tilt olursun. Eğer istek gelirse onun da kolay yöntemini buldum. Eğer istek gelirse onun videosunu da çekerim. İşte nasıl %100 yaparız direkt. Nasıl o yaratıkları buluruz. Onun videosunu direkt çekerim istek gelirse. Yani yapmanız gereken zaten şu DPS atmak istiyorsanız şu 3 ya da 2 kitap kesinlikle olmalı. Bu neyse. Journallar mı deniyor, ne deniyor? Öyle bir şeydi galiba, bakayım. Aynen journallar. Yüzükler Sharandar'ın olmalı. Belboyun Sharandar'ın olmalı. Bütün kıyafetlerin çoğu Sharandar'ın olmalı. Şu anki oyundaki en iyi DPS atanlardan bahsediyorum. Companion ekipleri, ekipmanları Sharandar'dan olmalı. Bir tek bunları zindana girmeden alabilirsiniz. Bahsettiğim yüzük, bir de Belboyun eser. Buradan satın alabilirsiniz. Ucuz, çok pahalı değil. Belboyun eser. Buradan satın alabiliyorsunuz şeyden, Yüzayir'den. Yüzükler, üstünüze giyecekleriniz. Elinizdekini de zaten gösterdim az önce nereden alacağınızı. Bunları değiştirmeniz lazım. Efsun olarak Vorpal kullanmıyoruz. Bilethorn kullanıyoruz arkadaşlar. Zaten en son yazmışım. Bilethorn'un fiyatı da sağ olsun rank 14'ü 10 milyon. Vorpal'a bakalım rank 14'ü. Hangi Efsun'un revaçta olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Sadece fiyatına bakın. Vorpal'ın rank 14'üne kadar bakıyoruz. 6 milyon. Onunkine kadar 10 milyon. Şimdi eskiden 5 kuruş etmeyen benim Negation'um vardı. 5 kuruş etmiyordu abi. Negation'a bakalım. Negation. Gelelim. Ne yapmışlar? Negation bir anda hiçbir işe yaramazken pat 11,5 milyonluk bir değere ulaştı. Yani bunu zamanında almış olsaydınız 3 milyondu. Şu an 11,5 milyon. Öyle bir değere ulaştı. Oyunun böyle yapmayı sevdiği şeylerden biri bu.
Zırhınıza kullanacağınız, elinize alacağınız Efsun'dan da birazcık bahsettim. Böyle toparlayıp bitirmek istiyorum. Bunlara gelecek olursak zaten internette araştırın. Oynamak istediğiniz karakterin veya oynadığınız karakterin işte bakın en çok YouTube'da o char'la nasıl damage atılmış, kim en çok damage atmış, bunlarını gösteriyorsa aynı şekilde yapın. Ama bütün AD'ler benim gösterdiğim bunu yapıyorlar. Yani şuna veriyorlar. Bütün şeyleri, power'ları, şunları fullüyorlar. Canı fullüyorlar. İşte forte veren şeyi fullüyorlar. Şurada forte veren hangisiydi ya? Ha bu. Forte veren. Guild Stronghold'da şunu kullanmam lazım. Benim guild'imde açık değil. O yüzden kullanamıyorum. Buradan da stat dengesi için bunu kullanıyorum. Stat dengelerine gelecek olursak arkadaşlar her karakterde farklı. Ama sizin companion'ınız %100 ise şu göstermiş olduğum nokta. Burada kullandığınız şeyler de hepsi mitik ve hepsi doğruysa, mesela benim burada yanlış var. Defans ve accuracy veren falan var. Hiç kullanmamam gereken %7.5'luk combat advantage veren yoldaş kullanmıyorum mesela. Onları falan kullanmam lazım. Boş yere, gereksiz yere bastım, bilmiyorum. Veya aktifte kullandığım yoldaş öyle çok DPS atan bir yoldaş değil. Daha çok tank yoldaş. Tanklıyor. Yine mount sekmesinde insignialardan çok iyi ayarlanıyor. Fakat benim insignialarımın bazıları yine dominance power veriyor. Bazıları dominance, çoğu dominance hatta. Bunların hepsi dominance. Bunların da ayarlanması lazım. Buradaki collarlar genelde item leveli için çok etkili oluyor. Mitikleri 1000 veriyor. 5 tane takarsan 5000 item leveli gayet güzel. Yoldaşın itemindeki taşlara gelecek olursak arkadaşlar ben karma takıyorum. Karma taş takıyorum. Yani nasıl denir? İşte Recondite takıyorum. 600 accuracy falan accuracy veriyor. Combat Advantage kritik veriyor. Size önerim genelde kritik zor fulleniyor ve kritik veren şeylerin parası çok pahalı. Mesela bakın Enigmatic ne kadarmış? Profane ne kadarmış? Profane yazalım. Şöyle rank 15'i bulabilir miyiz? Muhtemelen bulamayız ama. Ha, bulduk hemen. Evet, Profane'nin 700, bir dakika, rank 15'i. Tamam. 780K aynen. 700, bu ne ya? Rank 14'ü 770 780. Enigmatic'in ne kadar? 780. Enigmatic'e bakalım. Ha, bu da 780'miş. Bu da galiba değerli. O zaman hangisi değersizdi ya? Şu Accuracy mi değersizdi? Bakayım. Recondite. Dur. Nasıl yazılıyor? Recondite. Recondite. Tamam. Recondite. Benim İngilizce olayıma bayağı takanlar oluyor yorumda <laughs> falan görüyorum da.
Abi yapacak bir şey yok. Acuracı falan demeye devam mı? <laughs> Yani acuracı akurası deyince herhangi bir şey değişmiyor. Hemen hemen aynı fiyatları. İşte dengelemek isteyenler nasıl dengelemek istiyorsa kendileri ayarlayabilir buradan. İşte kritiğiniz eksikse kritik. Genelde kritik taşı alınıyor ama kritik taşı takan çok gördüm buraya. Combat Advantage falan zaten eksiklikleri arkadaşlar genelde yüzükten ve buradaki taşlardan ayarlıyorsunuz. Yollaş sekmesinden de ayarlıyorsunuz. Mount'taki insignialardan da ayarlıyorsunuz. Hepsi 300-300 veriyor falan. Yani ben buradan çok ayarladım. Mount'taki insignialardan bayağı ayarladım. 300 kritik, 300 combat advantage. İşte benim şu an dediğim gibi eksikliklerim çok fazla. Bayağı fazla. Yani şunun dışında her şey eksik resmen. Elimdeki Vorpal'ın değişmesi lazım. İtemlerin hepsinin değişmesi lazım. Bellboy'un set, yüzükler, doğru companion ekipmanları, doğru companion şeyleri çıkaramadım yenisini. Dundee çıktı bir tane. Hepsinin değişmesi lazım yani. Bir tek şu bir de Swarm'ın kalması gerekiyor. Bir Swarm doğru. Bakın burada defans kullanıyorum. Bunun değişmesi lazım. Kritik veren bir tane bulacağım falan. Bu değişimi bilmiyorum, sanmıyorum yapacağımı ama yine de söylüyorum yani size anlatıyorum. Çarımdan nelerin eksik olduğunu. Kendi çarınızdan ona göre pay biçin yani. Bu bahsettiğim olayların hepsini yaparsam arkadaşlar zaten şu sağ tarafta görmüş olduğunuz stat dengesi hepsi %90'a yaklaşacak. Hepsi hem de. Zaten savaşta yaklaşıyor. Durduğunuz yerde yaklaşmaz. Bir de şu potları sıra sıra dizdim. Bakın birinci olarak bu pot Wildstorm, bu dua ile alınıyor. İkinci olarak şu. Bundan sürekli üretiyorum. Üretimde bakabilirsiniz, üretebilirsiniz. Üretmek istemiyorsanız müzayededen alın. Çok ucuz. Üçüncü olarak dua şeyi. Dördüncü olarak Guild'den aldığım tuna yemeği. Kritik veriyor. Beşinci olarak karpuz şerbeti ama içmiyorum hiçbir şekilde. Çünkü 400K olduğu için 100 tanesi sağ olsunlar. Bizim memlekete benzedi aynı Neverwinter'da. Karpuz şerbetine 400K veriyoruz. Bu şeye benziyor. Almanya'da 100 euroya adamın araba alıp bizim burada 50 milyar almamız aynı arabayı falan. Ona benziyor. Evet neyse. Şimdi siyasete girmeyelim. Silivri soğuktur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.